Kanalıma hoş geldiniz. Kasılması gereken karakterler serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Toplam 4 video yaptık ve 40 tane karakter önerdik. Tam 40 tane karakter önerdik. Şimdi hesabınız artık nerelere geldi bunlardan bahsedeceğim. Hesabınız yavaştan oturdu açıkçası. Bu kadar karakteri kasınca bir kere Shadowland'da artık bitiriyorsunuz. Yani 40 tane karakter kasmışsınız. Siz bunun yanında elbette başka karakterler de kasmışsınızdır. Elbette tabii ki yani. Ve artık oyunda belli bir yere geldiniz. Hani hesabınız oturdu artık. Yancınız var, doğal kategori 2 karakteriniz var, kostümlü karakterleriniz var. Belki kategori 3'leri bile yaptınız artık ki vakti geldi, 40 tane karakter yaptınız yani. Mutlaka yapmışsınızdır. Ki bu kategori 3 konusu size kalmış bir durum, biliyorsunuz Discord'da hangi yerde hangi kategori 3'ler iş yapar bunun listesi var. Ona bakabilirsiniz. Yani artık hesabınız bir noktaya geldi, oturdu. Böyle bir temelini attınız. Buradan sonra artık hesabınızı nereye yönlendireceğinizi bilmeniz lazım. Siz bu sürede kartlarınızı düzelttiniz. Mutlaka 5 tane kart taktınız. En başlarda kart etkileriniz çok iyi değildi. Zamanla artık kartlarınızı belli bir değere oturtmak zorundasınız yani. Ya PvP oynayacaksınız, ona göre bir kart dizilimi yapacaksınız ya da PvE oynayacaksınız, ona göre bir kart dizilimi yapacaksınız ya da her ikisini de oynayıp ona göre bir kart dizilimi yapacaksınız. Bunlar için ortalama kart değerleri var ama tabii ki karttan karta değişiyor. İyi kartlar bulmanız lazım. İkisini de oynamak istiyorsanız biraz zorlanırsınız ama güzel bir kart değeri oturtabilirsiniz ve artık buradan sonra hangi oyun modlarında gelişmek istediğinizi belirlemeniz lazım. Skorda mı gelişmek istiyorsunuz? Turnuvada mı gelişmek istiyorsunuz? Pardon, yani ittifak fethinde mi gelişmek istiyorsunuz veya üstün başmanda mı gelişmek istiyorsunuz? Buna siz karar vereceksiniz. Yapacağınız kategori 3 karakterleri de buna göre belirleyeceksiniz. Hani kafanıza göre sırayla hangisine basayım diye bir mantık yok. Nereye oynuyorsunuz? Oraya göre en iyilerden bir tanesini yapacaksınız. İttifak fethi oynuyorsanız PvP'de en iyilerden birini yapacaksınız. Skor oynuyorsanız skorcu metalarını yapacaksınız. Üstün başman oynuyorsanız da üstün başmana göre bir şeyler yapacaksınız. Ki üstün başmana oynuyorsanız ilk önce skorcu metalarını yaparsanız sizin için daha iyi olur diyebilirim. Zaten birçok skorcu metası da üstün başmanda gayet parlak, yani iyi işler yapabiliyor. Tabii ki istisnalar var. Bu bölümde biraz zor karakterler önereceğim artık. Hani bunların yanında biraz da kolay karakterler önerebilirim ama bu bölümde biraz zor karakterler önereceğim. Paralı karakter önereceğim. Rütbe bileti basılması gereken karakterleri önereceğim. Bundan sonraki videoda daha kolay karakterler, çok basit kasılabilecek karakterleri önereceğim. İşte boyut dükkanından kasılabilecek, biyometrik seçiciden kasılabilecek karakterleri önereceğim. Yine bir epik görev hero'su Mr. Fantastic'i önereceğim. Mr. Fantastic'i yavaştan bitirmeye çalışın.
Sizi zorlayacak bir Victorious görevi var ama bu 40 kategori 2'yi yapana kadar bir sürü rütbe atlama bileti geçmiştir diye tahmin ediyorum elinize. Şunları yapmanız yaklaşık 2 güncelleme, 3 güncelleme sürmüştür. Belki daha fazla ve bunlarda etkinlikler oldu mutlaka. Siz de umarım oradan rütbe atlama biletlerine ve varsa Mega kategori 2 biletini, Mega 6 yıldız biletlerini almışsınızdır diye tahmin ediyorum. Tabii ki en iyi seçeneklerse ve bunları eğer Victorious'ta kullandıysanız Epic görevi bitirmek biraz daha kolay olmuştur diye tahmin ediyorum. Ve Mister. Fantastic artık yapın. Güzel bir karakter. İlla kategori 3 yapmanıza gerek yok. Oynayacağınız oyun moduna göre belki yapabilirsiniz bir noktadan sonra tabii ki. Güzel bir karakter. Kategori 2 yapmanız zaten kategori 2 bir şekilde veriyor. Doğal kategori 2 olduğu için. 6 yıldız işte Epic görevi bitirip 6 yıldız 6 ustalık 60 seviye yaptınız. Ekipmanlarını 20 yaptınız mutlaka. Ve güzel bir şekilde karakterinizi kullanıyorsunuzdur artık. Buradan sonra hani yapın ve kullanın. Tabii ki Mr. Fantastic'i önerdik. İlk videolarda Human Torch'u önermiştik. İlk ikinci videoda sanırım. Ve bu videoda tabii ki Human Torch'tan sonra o Epic görevde kategori 2 yapmanız gereken karakter Thing. Mutlaka ama mutlaka yapmanız gerekiyor. Güzel bir karakter. Shadowland'da çok rahat bir şekilde kat geçen bir karakter. Güçlü bir karakter. Sevdiğim bir karakter ve yancı bir karakter. Ama kimin yancısı? Fantastic Four takım arkadaşlarının yancısı. Yani takımda bir Fantastic Four üyesi varsa onun saldırısını %40 arttırıyor. O yüzden oldukça önemli bir yancı tabii ki Mr. Fantastic Four takım arkadaşları için. Yani bu Mr. Fantastic olur, Human Torch olur, Invisible Woman olur. Yani artık hangisi ise çok da güzel bir karakter. Gücü de gayet yerinde. Ekipman yok. ISO 8'leri 3-4 yıldız, bir tane 6 yıldız var. Çok iyi değil yani. Uru dizmemişim, detay ayarlamamışım. Ekipmanlarını alt seviye yapmamışım ve Shadowland'da 30'un üstü katlarda kullandığım çok güzel bir karakter. Detaylarını hani ayarlasam daha da yüksek katları alabilecek bir karakter. Sevdiğim bir karakter. Biyometrik seçici karakterler arasında kostümü olmadan iş yapabilecek en iyi 20 arasında derim yani. Ve bu şekilde iki karakteri önermiş oldum. Şimdi bir tane yancı önereceğim. Biliyorsunuz bizim bir şurada kahraman görevimiz var. Yani bir ara böyle bir başlatıldı ama öyle kaldı yani. Bir iki karakter eklendi. Ondan sonra kaldı. Kahraman görevi burada. Buradaki 4 tane karakter yanlış hatırlamıyorsam 3 tane karakter mi? Bunlar zaten rahat bir şekilde kasılan karakterler. O yüzden çok da önemli bir nokta yok. Örümcek Şövalye var burada. Wave var ve White Fox var. Ama en iyisi burada şu 3 karakter arasında mutlaka mutlaka birçok kişinin elinde olması gereken karakter White Fox. Yani Oyunun en iyi yancılarından, en iyi 3-4 yancısından bir tanesi. Çok güzel bir yancı. Skor için mutlaka gerekli, işte üstün başman kesiyorsanız gerekli, Galactus kesiyorsanız gerekli, güzel bir karakter. Mutlaka elinizde olması gereken bir karakter. İyi hesap yapmak isteyen herkesin elinde olması gereken mutlak bir karakter. Skor atmak istiyorsanız, üstün başman kesmek istiyorsanız, tabii ki üstün başman da zorunlu değil ama skorda zorunlu bir karakter yani. Olması lazım ve çok çok etkili. Şöyle yetenek kısmına gelirsek, pasifine baktığınızda, kategori 2 pasifine baktığınızda kategori 2 pasifi nasıl etkin oluyor? Karakter kategori 2 olunca, yani kategori 2 değilse karakter bu etkin olmuyor ve kategori 2 yaptığınızda liderlik yeteneğine sahip müttefikler süper kötü karakteri verilen hasarı %60 arttırır. Yani takımda White Fox'u takıma koyduğunuzda takımda liderlik yeteneğine sahip bir müttefik varsa onun düşmana vereceği hasar, yani süper kötülere vereceği hasar %60 artıyor. Bu inanılmaz bir özellik. O yüzden mutlaka ama mutlaka kasmanız gereken bir karakter. Peki liderlik özelliği ne? Bunu hemen anlatayım. Bunu da belki bilmiyorsunuzdur. Şöyle liderlik özelliğini nereden gördüğünüzü söyleyeceğim. Geliyorsunuz karaktere, detay kısmına tıklıyorsunuz. Bakın şöyle detay kısmına tıkladık. Şu sol altta yetenek kısmı var. Burada şöyle kırmızı bir kutu var ya, liderlik yazıyor. İşte bu liderlik özelliği. Hangi karakterde burada liderlik özelliği varsa, yani tam olarak şu işaret varsa o liderlik özelliğine sahiptir. Eğer bu özellik yoksa o liderlik özelliğine sahip değildir. Bu kadar basit. Ve White Fox'a nasıl kasmanız gereken bir karakter? Kesinlikle bilet basmanız lazım White Fox'a. Ya Mega 6 yıldız rütbe atlama bileti basın ya da 2, 3, 4, 5, 6 yıldız tek tek bulduysanız o şekilde de basabilirsiniz. Ondan sonra aldığınız bütün biyometrikleri ekipmanlarını 20 yapmak için kullanacaksınız White Fox'un. Bu şekilde. Dediğim gibi önceki videolarda dediğim gibi paralı karakterleri önereceğimi söylemiştim. Bu videoda önermek istiyorum. Eğer oyuna para yatıranlar varsa biraz daha bu bölüm onlar için diyebilirim. Artık hani çok fazla önermesem de böyle 4 tane 5 tane önereceğim. Luna Snow mutlaka almanız gereken bir karakter. Tabii ki sizin kararınız. Eğer skor atmak istemiyorsanız, üstün başmanla çok şey yapmak istemiyorsanız, Galactus kesmem diyorsanız, sadece ittifak fethi oynarım, zaman savaşı oynarım diyorsanız Luna Snow çok da mühim bir karakter değil. Ama ya bu oyun modlarını bence yapmanız lazım. Yani bir şekilde yani birçok hesapta Luna Snow'un olması lazım. Çünkü oyunun en iyi hasarcılarından bir tanesi. En çok skor atan karakteri. Yani evet, belki her yerde bazı karakterlerden daha fazla hasar veremiyor ama skor konusunda en iyi skoru şu anda Luna Snow çıkartıyor ve mutlaka elinizde olması gereken bir karakter diye düşünüyorum. Tabii ki sizin kararınız. Eğer full artı full PvP oynayacaksınız size kalmış bir durum diyorum. Ama yani turnuva oynayacaksınız mutlaka elinizde olması gerekiyor. Çünkü skorunuz iyi olmalı. Bu şekilde.
Bence Luna Snow ilk önce böyle paralı karakterler arasında kasılması gereken bir karakter diyebilirim. Ve yine paralı karakterlerden devam edeceğim. Nick Fury ile devam edeceğim. Hem lider hem yancı. İki özelliğini bir arada kullanabiliyorsunuz. Hani birini işte biri etkinken diğeri etkin oluyor mu gibi sorular da geliyor bazen. İki özelliğini de kullanabiliyorsunuz. Lider olarak kullandığınız takdirde hem liderlik özelliğinden hem de kategori 2 pasifinden yararlanabiliyorsunuz. Kategori 2 pasifi takımdaki kahramanlar süper kötüye hasar verirken %50 bu hasarı arttıracaklar. Yani takımda bir iyi adam varsa o bir süper kötü boss'una karşı hasar veriyorsa veya süper kötüye karşı hasar veriyorsa onun hasarı %50 artacak. Kostüm aldığınızda bu değer artıyor. Dediğim gibi bazı kostümlerde bu değerler artabiliyor. Buna dikkat etmeniz lazım ve liderlik özelliğinde de tüm saldırılarda %50 artış var. Bu da oldukça muazzam. Yani oyunda hem liderlik hem de yancılık özelliği çok yüksek olduğu için en iyisi diyebilirim Nick Fury'e. Yani en iyisi diyebilirim bence. Gayet güzel bir karakter. Mutlaka ama mutlaka elinizde olması gerekiyor. İlla paralı paketten almanıza gerek yok. Efsanevi Savaşı'nı 6 yıldız bir şekilde açabiliyorsunuz. 2500 kristale ve Mega Kategori 2 biletini basmak istiyorsanız da basabilirsiniz. Böyle kullanabilirsiniz. Ben bir tane Mega Kategori 2 biletimi bu şekilde kullanmıştım. Haberiniz olsun. Yine bir paralı karakteri önereceğim. Bende olmayan ama en yakın sürede <clears throat> bende olacak bir karakteri önereceğim. Şöyle Marvel evrenine gelelim. Dövüşçü karakterlere gelelim. Şöyle hemen bulayım, göstereyim. Daha fazla uzatmayayım. Bakalım nerede? Şöyle bakıyorum. Ben de Valkür. Skor atıyorsanız eğer yani <clears throat> mutlaka elinizde olması gerekiyor. Yancı bir karakter kullanılıyor. Ya yancı karakterler candır. Yani yancı karakterleri mutlaka <clears throat> olabildiğince hepsini toplamaya çalışın bence. Çünkü oldukça işinize yarıyor. Kategori 2 pasifinde gördüğünüz gibi süper kötüye verilen hasarı %45 arttırıyor. Tüm takım arkadaşlarına bu değeri veriyor. Takımda kim olursa olsun. O yüzden mutlaka kasmanız gerekiyor diyorum ve geldik bir diğer karaktere. Luna Snow'u söylersek <laughs> diğer karakteri söylemezsek olmaz tabii ki. Namor. Namor bu oyunun en iyi hasarcılarından bir tanesi. Oynarken en keyif aldığım karakterlerden bir tanesi ve oldukça muazzam bir karakter. Skorcu bir karakter, üstün başman kesen bir karakter, Galactus kesen bir karakter, her şeyi yapan bir karakter. Yani eğer PvE'ye <laughs> ilgi duyuyorsanız mutlaka paralı karakterler arasında kasmanız gereken ilk karakterler arasında Namor'da. Yani Namor'da mutlaka kasmanız lazım. Mutlaka kostümünü de alın diyorum. Bu paralı karakterlerin kostümünü kasmak oldukça zor olduğu için kostüm biletlerinizi paralı karakterlere ayırın. Yani Gidip de parasız olan bir karakteri, normal bir karaktere, mesela Kaptan Amerika'nın kostümüne rütbe bileti basmayın. Kostümünden bahsediyorum bakın. Karakterin rütbe atlamasından bahsetmiyorum. Kostümünden bahsediyorum. Kostümüne de biliyorsunuz bilet basılabiliyor. Şöyle bir biletimiz var. Hemen burada gösteremiyorum sanırım. Evet, burada gösteremiyorum. Hemen Luna Snow'dan göstereyim. Onu da es geçmeyelim. Şöyle kostüme gelelim. Kostüm listesine gelelim. Bakın böyle kostümün rütbesini atlatabiliyoruz. Desansıya kadar getirebiliyoruz. Kostüm güçlendirme dediğimizde, geliştirme bileti dediğimizde şu şekilde biletler var. Bunlar tek tek atlattırıyor. Mesela Epic'ken efsanevi yapıyor diyelim. Bu da hemen sıfırdan destansı yapıyor. Yani böyle biletler bulduğunuzda bunları paralı karaktere ayırın. Özellikle Luna Snow ve Namor'a ayırabilirsiniz bu biletleri diyorum ve bu şekilde devam ediyorum. Namor'u da söyledikten sonra biraz basit bir karakter söylemeyeceğim. İlk önce bir Striker söyleyeceğim. Üstün başmanda eğer yani iyi işler yapmak istiyorsanız oldukça güzel bir Striker var. Silah Hex var. Yani 3 kişilik bir takım kuruyorsunuz. Daha sonra üstün başmana girerken sizden 5 tane müttefik istiyor. Onlar arasında kullanabileceğiniz en iyi karakterlerden bir tanesi Silah Hex. Düşmanın savunmasını azaltıyor. Gerçi bu direnç olayları geldikten sonra biraz üstün başman hatta bayağı bir zorlaştı diyebilirim. Ama Silah Hex'in elinizde olması lazım. Zamanla direnç seviyesini hallettiğinizde Silah Hex yine iş yapıyor, yani iş yapmıyor değil tabii ki. En iyi strikerlardan bir tanesi. Bence kasmalısınız yani. Önemli bir karakter. Herkeste olması gereken bir karakter diye düşünüyorum ben. Eğer para yatırıyorsanız yani Silah Hex için bunu kullanabilirsiniz ama sırayla eğer PvE'ye yani ilgi duyuyorsanız Luna Snow ve Namor'u mutlaka yapmanız lazım. Yancı olarak da Nick Fury ve Valkyrie'yi mutlaka yapmanız lazım. Daha sonra da Silah Hex'i yapabilirsiniz. Ve White Fox'a tabii ki çok önemli bir yancı diyebilirim. Paralı karakterler arasında ve geldik son karaktere. Artık oldukça fazla doğal kategori 2 karakter yaptık ve yani devam edebiliriz bence artık. Scarlet Witch yapmanız lazım. Cable yaptınız, Quicksilver yaptınız, sıra Scarlet Witch'e geldi. Çok fazla madde yiyor, çok fazla biyometrik yiyor, çok fazla altın yiyor. Ağırdan alın, hızlı gitmenize gerek yok. Yavaş yavaş yapın ama yapın mutlaka Scarlet Witch'de ve çok çok güzel bir karakter. Kategori 3 olan bir karakter. PvP'de de oldukça güzel bir karakter. PvE'de de oldukça güzel bir karakter. Öneririm. Üstün başmanda çok çok iyi. Skor günü yok. Galactus kesebilecek kapasitede bir karakter. Son kostümünü almanızı öneriyorum tabii ki. Yepyeni bambaşka kostümünü öneriyorum. Az önce saydığım tüm karakterlerde tabii ki son kostümünü öneriyorum yani. Bakayım şöyle bir listeye. Evet yani evet. Hepsinde son kostümü öneriyorum. Thing'in kostümünü illa almanıza gerek yok. Veya White Fox'un kostümünü illa almanıza gerek yok. Yani White Fox'un kostümünü biraz daha ileri seviye oyuncular, skorcular işte, yani evet daha çok skorcular, üstün başmanı oynayanlar yüksek seviyede onlar alabilirler tabii ki ama hesabınız biraz daha ilerlemesi lazım diye düşünüyorum ben. Nick Fury'nin kostümünü alabilirsiniz. O da yani seviyeye bağlı, almak istiyorsanız alabilirsiniz. Yani çok fazla kostüm aldıysanız bunların da kostümünü alabilirsiniz ama Thing'in kostümünü biraz daha sonra, yani biraz daha sonra, biraz daha karakter kastıktan sonra keyfiniz istiyorsa alın diyorum. Çünkü kostümsüz de oldukça iş gören bir karakter ve bu şekilde son bir karakter daha önereceğim. Kostümlü bir karakter, yarım madde hero'su. Bunun da yani tamamen keyif için gayet güçlü bir karakter, kostümüyle iş yapabilecek bir karakter. Savaş makinesi yani War Machine. İyi bir karakter bence Shadowlands için eğer karakter kasmak istiyorsanız, kostüm almak istiyorsanız bir karaktere savaş makinesi oldukça iyi. Ama bu aralar bir güncelleme gelecek. Yani yeni karakterler gelecek, yeni kostümler gelecek falan. Yani onları şu anda göz ardı ediyorum. Onlar da geldiğinde oldukça iyi olacaklar. Yani onları da mutlaka kasmanız gerekecek. Gerçi bunlar için tahminen siz bunu izliyorken, yani ileride izleyenler için söylüyorum, videolar yapmışımdır mutlaka. Her neyse, savaş makinesi de kostümde oldukça iyi. Mutlaka endgame kostümünü alın. Özel ekipman olarak yani hasar arttırmalı bir ekipman takabilirsiniz. Yani Shadowland'da kullanacaksınız tahminen. Çok fazla bir yerde kullanmayacaksınız. Oldukça güzel bir karakter, iş yapan bir karakter, hasarı fena olmayan bir karakter. Ve bu şekilde bir onluyu daha önerdim. Diğer videoda biraz daha hani düşük karakterleri önereceğim. Rahat bir şekilde kasabileceğiniz karakterleri önereceğim. Ama 40 tane karakteri önermişken artık yani biraz yavaştan iyi karakterleri önerme vakti gelmişti ve bunları önerdim. Bu listede bir tane karakteri önermedim. O da Ghost Panther, yancı bir karakter. Paralı bir karakter. İşte Baron Zemo var falan. Hani İttifak Savaşı Süper Modu için geçerli bunlar. Oldukça iyi karakterleri ama Valkür ve Nick Fury'yi önermemin tek sebebi efsanevi savaştan açılabilmeleri. Yani eğer siz bu oyunu para yatırmadan oynuyorsanız bunları elde edebilirsiniz. Yani kristal ile açabilirsiniz ve oyun bazen bedava etkinliklerle Mega Kategori 2 bileti dağıttığı için onları alabilirsiniz. Ama tabii ki diğer videolarda mutlaka Ghost Panther'i, Baron Zemo gibi karakterleri de önereceğim. Haberiniz olsun. <laughs> Yani şimdiden laf edebilirsiniz diye ben cevabını vermiş olayım. Ve bu video bu şekilde de 10 tane daha karakteri önermiş oldum. 10-12 bölüm yapacağım dedim. Yani sonlara doğru tabii ki etkisi az karakterleri önereceğim ama buradan sonra biraz daha güçlü karakterleri önerebilirim. Tabii ki diğer videodan sonra, yani bu 5. video 6'da biraz daha rahat geçeceğim ama 7. videoda biraz daha ağır karakterleri önermeye başlayacağım diyorum. Devam edeceğim veya. Bu şekilde videoyu bitirmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir, işinize yaramıştır diyorum. Ve videoyu eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.